Kahramanlık şanımız, hey canım, rinanay rinna rinanay. Tarihi biz yazarız, hey canım hey. Vakit gelir gideriz, hey canım, rinanay rinna rinanay. Dualarda yaşarız, hey canım hey. Hem hilal hem kanımız, hey canım, rinanay rinna rinanay. Al bayraktır adımız, hey canım hey. Benim de bu cihandan gidişim, hey canım, rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Memleket sevdasından, hey canım hey.
Öncelikle kapınızı bize açtığınız için size çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun geldiğiniz için hepinizden.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben İkbal Tunç Kılıç, Ümit Araman, Şehit Ümit Araman'ın annesiyim.
Ümit Araman nasıl çocuktu?
Ümit Araman çok sevimli, güler yüzlü, tatlı dilli. Benim kızdığımda nereden gönlüm alacağımı şaşardı yani. O kadar şeydi ya, şen şakrak bir çocuktu. Arkadaşlarıyla iyi geçinen, kardeşleriyle iyi geçinen, annesine babasına saygılı. Çok güzel bir çocuktu.
Yaramazlık yapar mıydı?
Yapardı tabii, her çocuk yapıyor yaramazlık. Onda ona göre vardı yaramazlığı. Çok tez canlıydı.
Oyun oynamayı çok sever miydi?
Bisiklete binse bisikleti son hızına sürerdi, düşeyim diye. Düşerdi, yaralanır gelirdi yani.
Size düşkün müydü?
Düşkünüdü.
Büyüyünce ne olacağım derdi?
Polis. Polisliği çok severdi. Her zaman derdi ben polis olacağım, polis olacağım diye söylerlerdi yani, söylerdi.
İlkokulu nerede okudu?
İsmet Paşa İlkokulu'nda.
Ortaokulu?
Orta Fevzi Çakmak.
Liseyi?
Liseyi düz lisede oldu.
Çocukluk anılarından unutamadığınız bir anısı var mı böyle aklınızda kalan?
Yaramazlıklarından mı?
Yaramazlık olur, aklınızda kalan.
Çok öyle yok işte ne bileyim. Köydeydi o zaman, köye gidip geliyorduk. Oralarda öyle şey derlerdi, göllere girerlerdi. Bazen bir göle düştü. Oradan çıkarttılar. Kepçeler kazıyor, kum alıyor ya, oralarda göl olurdu. Budak özlerinde. Çok iyi bir çocuktu yani.
Çevresi ve arkadaşları tarafından
Çevresi, arkadaşları çoktu. Arkadaşları çok severdi. Bizim eve toplanırlardı arkadaşları hepsi. Orada ben bunlara ne piknik yaparlardı, yemeklik isterlerdi. Onlara ne isterlerse verirdim. Dışarıda çok gidip de hani onunla bununla kavga etmesinler diye. Top oynarlardı. Havlumuz vardı.
Gençlik yılları nasıldı?
Gençlik yılları da öyle çok hani büyük gençlik yılını görmedim de. Liseye gidene ortaokuldaydı, yanımdaydı işte, ayrıldık biz eşimle. Çok iyi bir çocuğuydu yani, ne bileyim, ne diyeyim sana.
Geleceğiyle ilgili hiç planlar konuşur muydu böyle?
Geleceğinde de işte polis olmayı severdi, okumayı çok severdi. Top oynamayı çok severdi.
Kaç kardeş?
3 kardeşti.
En çok hangi kardeşini severdi?
En çok kız kardeşini severdi. Erkek kardeşini de severdi de en çok kız kardeşini severdi.
Polis okulunu ne zaman kazandı?
1999 yılında polis okuluna başvurdu. Niğde Polis Okulu'nda okudu yani.
İlk görev yeri?
İstanbul Yunus olarak görevine başladı.
Sık sık görüşür müydünüz?
Hayır, sık görüşmezdim. İşte yeni başlamıştı görevine zaten.
Ne zaman evlendi?
2001 yılında Gülsüm'le evlendi. İstanbul'a yerleştiler. İstanbul'da zaten Yunus'tu motosikletli.
Hiç oğlunuza bir şey olacak diye düşündünüz mü?
Hiç aklıma bile gelmedi. Ben normal sabah kalktım, haberleri izliyordum sabah 9'da. Ama çocuğumun haberini vereceklerini hiç bilmiyordum. Haberlerde Ümit'in adını söyleyince arkadaşıyla dünyam karaldı. Ne yapacağımı şaşırttım. Delirdim yani. Resmen delirdim evin içinde. O an Allah'ım kimselere yaşatmasın. Çok zor.
Hiç rüya gördünüz mü?
Gördüm.
Nasıl gördünüz?
Ondan 2 gün önce böyle bir yerdeymişik. Bana çağırdı. Anne dey. Ümit dey. Ben nasıl bir bağırdıysam uykudan uyandım o sesine. O gün işte kazanın olduğu günü. Sanki çeşmede şey der ki elimi yıkıyordum. Çeşmenin başında bana çağırmış gibi oldu. Annem der gibi. Oradan çıktım, içeriye geldim işte. İçime bir ateş düştü. Nasıl oldu ki şöyle yandı içim, ne yapacağım? Bir heyecan olur da insan şey olur ya hani bir anda. Aynı öyle oldu, içime bir ateş düştü o anda. Oturdum, televizyon açtım.
<sighs> Baktım orada. Aha, normal bakıyorum ben de. Oturdum işte. Hiç iş yapasım da gelmedi. Televizyonu açıp da tam o anda da karşıma bir haberler çıkıp da şehit söyleyince, orada kazayı gösterince evde de kimse yoktu. Eşim de gitmişti evden, çarşıya gitmişti. Ne tarafa kaçacağımı şaşıyorum, ne yapayım, nasıl yapayım, saçımı başımı yolmak, şöyle delirdim yani resmen. Allah'ım kimselere yaşatmasın.
Peki şehit olduktan sonra rüyanıza geldi mi hiç?
Geldim gördüm birkaç kere.
Nasıl geldi?
Yani çok ağlıyordum ya ben. Ağlama dedi bana. Çok iyi yerlerde gördüm. Ağlama annem dedi. Bir daha ondan sonra yani gözüm yaşı akarken o aklıma geliyor. Benim için ağlama dedi.
Defnedilirken yüzünü gördünüz mü?
Yüzünü görmedim. Gittim mezar şeye de yüzünü görmedim.
Hangi yemekleri severdi?
Etli yemekleri daha çok severdi. Tavuk olsun, köfte olsun, her şeyden yani etin her şeyini severdi etine yapılan.
Şehit olmadan önce bir vasiyeti varmış. Neydi o vasiyet?
Kız olursa adını Buse koymak. Buse ismi çok severmiş. Şehit olduktan sonra da eşi işte Ümit Buse koymuş adını. Devlet büyüklerinden bir ricam var. Şehidimin adını bir yere verilmesini istiyorum. Çünkü verilmedi. Verilirse çok memnun olurum. Güler yüzlü, tatlı dilli. Benim kızdığımda nereden gönlüm alacağımı şaşardı yani. O kadar şeydi ya, şen şakrak bir çocuktu. Polisliği çok severdi. Her zaman derdi ben polis olacağım, polis olacağım diye söylerlerdi yani, söylerdi. Bizim eve toplanırlardı arkadaşlar hepsi. Orada ben bunlara ne piknik yaparlardı, yemeklik isterlerdi. Onlara ne isterlerse verirdim. Dışarıda çok gidip de hani onunla bununla kavga etmesinler diye top oynarlardı.
Ben normal sabah kalktım, haberleri izliyordum sabah 9'da. Ama çocuğumun haberini vereceklerini hiç bilmiyordum. Haberlerde Ümit'in adını söyleyince arkadaşıyla dünyam karaldı. Ne yapacağımı şaşırttım. Delirdim yani. Resmen delirdim evin içinde. O an Allah'ım kimselere yaşatmasın. Sanki çeşmede şey der ki elimi yıkıyordum. Çeşmenin başında bana çağırmış gibi oldu. Annem der gibi. Oradan çıktım, ev içeriye geldim işte. İçime bir ateş düştü. Nasıl oldu ki şöyle yandı içim, ne yapacağım? Bir heyecan olur da insan şey olur ya hani bir anda. Aynı öyle oldu, içime bir ateş düştü o anda. Oturdum, televizyonu açtım. <sighs> Baktım orada. Aha, normal bakıyorum ben de. Oturdum işte. Hiç iş yapasım da gelmedi. Televizyonu açıp da tam o anda da karşıma bir haberler çıkıp da şehit söyleyince orada kazayı gösterince evde de kimse yoktu. Eşim de gitmişti evden, çarşıya gitmişti. Ne tarafa kaçacağımı şaşıyorum. Ne yapayım, nasıl yapayım? Saçımı başımı yolmak şöyle delirdim yani resmen. Allah'ım kimselere yaşatmaz. Yani çok ağlıyordum ya ben. Ağlama dedi bana. Çok iyi yerlerde gördüm. Ağlama annem dedi. Bir daha ondan sonra yani gözüm yaşı akarken o aklıma geliyor. Benim için ağlama dedi.